Needed somebody to lean on.
Merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle Minecraft Survival oynuyoruz. İkinci bölümünü çekiyoruz. Bayağıdır video gelmiyordu. Bu yüzden de ben de bayağı bir geliştim. Çünkü ben bir survival oynamaya başladığım zaman asla bırakmam. Neler oldu? Nether'a falan bile gittim. Şu an maden var. Onun altında laboratuvar gibi bir şey var. Burası benim evim. My home. İşte böyle bir şey. Böyle bir şey. Lan beygire bindik. Beygir buldum. Bağladım. Tavuk gebermiş burada. İşte yumurtlamamış pezevenkler. Ekinlerim büyümüş. Hayvanlar, tamam. Bu kadar. Fazla anlatmak istemiyorum. Bugün yapmak istediğim şey gezmek. Bildiğim böyle gezeceğim. Köy bulurum umarım. Etektir. Umarım buluruz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü abone sayım çok az. 7'ye yükselmişiz. Abone olan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ya çünkü ben bir ara görmüşüm böyle köyün arkasında. Aman evin arkasında köy var gibi bir şey görmüştüm ya. Yerini biliyorum, o yüzden böyle gidiyorum. Aha işte ben biliyorum ya. Doğru görmüşüm. Böyle işte dolaşıyordum mal mal. Möl möl dolaşıyordum. Artık burada köy buldum. Neyse video araştırayım zaten dedim. İşte ben de şimdi onu araştırıyorum. Aha bir tane daha beygir. Yavrusu var. Umarım. Kaç tane var lan burada? Ses kasmışım sanırım. Ya biraz da fazla da şey olmasın ya. Tamam. Burada ne var? Mal bir tane köylü var. Bir bok yok ama.
Tamam arkadaşlar. Devam edelim. Bu arada bu köyler sıkışmış. Ben bunları bir kurtarayım. Bilmiyorum sesim ne kadar geliyor. Çünkü şu anda gece. Ben de pek fazla konuşmak istemiyorum. Fazla sesli konuşmak istemiyorum. Bu yüzden olabildiğince mikrofonu yaklaştırdım. Aha köy. Aha ekin. Irzına tecavüz edelim. Hiçbir şey yok mu lan buralarda? Burası da aynı. Köy bir poha yaramadı desene. Neyse madem boş verin. Bu arada acıkmışım. Tırsmaya başladım. Gece olmadan eve gideyim bence. Değil mi? Bu arada bir dakika ya. Ay, başarılara bakalım. Lan daha odun bulmam mı? O nasıl oluyor lan? Kıçımı yırttım ben, daha odun bulmayı yapamamışım. Sinirim bozuldu ya. Bu arada arkadaşlar videonun başında gördüğünüz gibi yeni bir intro ekledim. Yeni bir intro yaptım daha doğrusu. Bayağıdır işte uğraşıyorum intro yapmak için. Bir tane çok çok beğendiğim bir intro bulmuştum. O da gitti şey oldu. Şey yapamadım. İsmini falan değiştiremedim. Cinema 4D Part'tan pek fazla anlamadığım için onu yapamadım. Gittim Blender'da şey yaptım. 3 boyutlu normal yazılı bir intro yaptım. Ben en iyisi eve gireyim. Bu arada nedense bir şey yüzünden bütün chestlerim boşaldı, ben de isyan ettim. Kesin benim kütüphane falan yanıyor. Ha tamam, burası yanıyormuş. Orada ocak var ya.
Direkt gidelim yatalım. Çünkü pek fazla uğraşmak istemiyorum zombilerle falan. Iron Golem var. Ne? Hadi nedense bu kadar çok zombilerle uğraşmak istemiyorum. Lan. Ekinler büyümüş, ekinleri toplayayım, yeniden ekeyim. Şey de yaparız. Pasta da yaparız. Tamam. Kesin burada havuç vardı ama ben patates ektim. Bu arada arkadaşlar böyle bir haksızlığa kalmayacağım. Gideceğim game mode'dan bütün itemlarımı, hatırladığım bütün itemlarımı alacağım. Çünkü böyle olacak bir şey değil bu. Baksana buradaki eşyalar bile gitmiş. Ama mutlaka hepsini geri alacağım. Bu atım da eğer vardı, hepsi gitmiş. Başka bir köyden almıştım onlar falan. Ne yapalım şimdilik bunlarla yetineceğiz. Video kaç dakika olmuş bilmiyorum. Kova yok Allah'ım ya. Of, ben en iyisi bütün itemlarımı alayım. Çünkü uğraşmak istemiyorum. Tekrar sıfırdan başlamak istemiyorum. Ben sizi bir bekleteyim. Bütün itemlarımı alayım geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Artık böyle idare edeceğiz. Şöyle. Şöyle. Tam buralar boş. Bu şekilde devam edeceğiz. Ne yapalım? Sinir bozucu bir olay. Burada zaten 3 tane falan kömür bloğu vardı. Birini az kullan, biri bitti herhalde. Ben 2 tane koydum. Ne alalım?
Şimdi şey yapalım. Pasta yapalım. Şimdi bunun içine gerekli. Buğday gerekli ama buğday var. Game mode'da kalmışım. Hazır game mode'dayken buğdayımı da alayım. Yani yüklü miktarda buğdayım vardı, o yüzden bunları çok fazla almak istiyorum. Az bile olsun artık. Tamam. Kova neredeydi? Ha, buradaydı. Tamam. Bir inekten 3 kova sütü al. Hadi doğruya. Game mode'dan çıkalım. Tamam. Bunu gerçekten yapmak istemezdim. Game mode'dan item almak istemezdim ama sinir bozucu bir olay oldu o yüzden. Şimdi bunu nasıl yapıyorum ben unuttum artık bunu. Tamam, böyle. Bu şekilde pastamızı yapalım. Böyle koyalım. Oh, tamam, iyi oldu. Bu bölüm biraz sanırım sıkıcı oldu. Kumpirlerimi de ama kömür bloğumu boşuna harcamayayım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki bölüme tam teçhizatlı yaparım herhalde. Fazla item almak istemiyorum. Sinir, sinir bozucu bir olay çünkü. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.